Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Elif'in Düşleri yani 3. bölümde yine birlikteyiz. Bundan önce desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumla yaparsanız, abone olmayan arkadaşlarım abone olur, destek verirlerse sevinirim. Biliyorsunuz kafamızda gövdemizi örmüştük. Bacaklarımızın sırasını tamamlayalım demiştim. Tamamladıktan sonra dikecek kadar bir ip bırakarak burayı kestim. İçinde dolduruyoruz iyice arkadaşlar. Birleşmeye geçmeden önce kolumun bir tanesi ördüm. Bir tanesini de birlikte örelim. Çünkü arkadaşlar birleştirirken kolumuzda aynı anda birleştirme yapalım. Şimdi kolumuz için ten rengimizi alalım. Evet. 6 tane sihirli halka ile başlıyoruz. Olmadı. Tekrar başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıştırıp kapatıyorum. İlmek belirleyicimi, son ilmeğimi takıyorum. Sıkıştıralım iyice bu bölümü. Sonra kapatalım. İlmek belirleyicimizi takalım. Toplamda 6 tane sık iğnemiz oldu birinci sırada. İkinci sırada bir tek, iki tek, üçüncü deliğimi çift sık iğne. Bir tek, iki tek, üçüncü deliğimi çift sık iğne ve toplamda 8 tane ilmeğimiz olması gerekiyor arkadaşlar. Eksik ya da fazla gelirse ona göre düzeltin. 8 tane ilmeğimiz olacak.
3. ve 4. sıraları 8 tane ilmeğimizi 2 sıra düz bir şekilde örüp geleceğiz. 2 sıra. Evet, çok az bu kısma elyaf koyuyorum arkadaşlar. Şöyle burun kısmına. Çok az koyup sonra tekrar koyacağım. Şöyle az bir şey sıkıştırıyorum içine. Şimdi ise 5. sıradayız. 2 tane tek örüyorum yine. Bir tek, 2 tek. Bir tane eksiltme yapıyorum. Tekrar 2 tek, bir eksiltme. 1, 2 tek, bir tane eksiltme. Bundan sonra arkadaşlar 14 sıra kolumuzu uzatacağız. Pardon, bir sıra, 1, 2, evet. 14 sıra kolumuzu uzatacağız. Ama 2 sıra daha ördükten sonra 2 sıra ördükten sonra biraz daha içini dolduracağım. Ondan sonra doldurmayacağım arkadaşlar elyafla. 2 sıra daha ördükten sonra elyafı dolduruyorum o bölüme kadar. Ondan sonra bir daha elyaf doldurmuyoruz kolumuza. Ve 14 sıra düz bir şekilde 6 tane ilmeğimiz var. Düz bir şekilde 14 sırayı örerim ve gelelim. Sıramı tamamladıktan sonra son ilmeğimi kapatmıyorum ve buz mavisi rengimle renk değiştiriyorum. 3 sırada bununla öreceğim arkadaşlar. Bu renkle 3 sıra daha örüyorum ve ten rengimle işimiz bitiyor. Kesiyorum. 3 sıra ördükten sonra dikecek kadar biraz pay bırakarak kesiyorum ipi. Tamamlayalım, gelelim. Evet, iki kolumuz da hazır. Öncelikle gövde birleştirmesi yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. bölüme getirdim ben şöyle. 6. bölüme doğru geldi.
Son kaldığım yerden ayaklar yalnız böyle yanda ya da şeyde olmasın arkadaşlar. Ayaklar düz bir şekilde kalsın. Bu gövdemizi buraya birleşme yapacağız. Ve içini sonrasında dolduracağım biraz daha. Önce biraz dikeceğim. Sonra içini biraz daha doldurma yapacağım en sonunda. Aynı sıradan ilerleyerek bir alttan bir üstten dikim yapıyorum. Güzelce dikmeye çalışıyorum arkadaşlar. Düzgün dursun. Bu şekilde ilerleyerek başladığım yere doğru geleceğim. Ve sonrasında biraz daha içine elyaf dolduracağım. Sonrasında da kapatacağım iyice. Bunun yaklaşık bir parmak kalasıya kadar bu şekilde buraya kadar devam edelim dikmeye. Bir aşağıdan bir yukarıdan dikerek gidiyoruz arkadaşlar. Tamamlayalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, o bölgeye kadar geldim. Bakın şöyle şu kadar bir boşluk bıraktım. Kalem ya da böyle herhangi bir şeyle biraz yardım alarak buradaki boşluğu dolduruyorum elyafla. Sonra buradaki kalan kısmı da dikerek kapatıyorum. Dolduralım ve boşluğu kapatıp gelelim. Evet, diktim, tamamladım arkadaşlar. İpi de içeriye doğru yok ettim. Şimdi kollarımı dikeceğim arkadaşlar. İğneye ipimi geçirdim. Hemen şu boyun kısmındaki mavi yerden sayarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ile 5. arasına şöyle kolumu kenardan dikeceğim arkadaşlar şuraya. Yanlara gelecek şekilde 4 ile 5. sıraya, mavi sıranın 4. ve 5. sırasına kolumu bu bölgeye dikiyorum. Yine alttan ve üstten alarak kolumu buraya iyice dikiyorum. İkinci kolumu da aynı şekilde aynı sıraya yan tarafa dikiyorum arkadaşlar. Yana gelecek şekilde. İkinci kolumda aynı sırada olmasına dikkat ederek bu kolumu da buraya dikiyorum ve ortada iki ipleri birleştirerek bağlıyorum. Tamamlayalım, gelelim. Evet, şöyle kollarımı tamamladım. Vücutumu birleştirdim. Yüzümüzün şeklini arkadaşlar en sona bırakacağım çünkü saçlarımıza göre yüzümüzün şeklini vereceğim en son. Mavi rengimizde elbisemizi örelim. Mavi rengimizde elbisemize başlayalım. 36 tane zincirle başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 35 ve 36. İki ucu birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle birleştirme yapıp bir zincir çekip sıkılaştırdım burayı. Ve içine 36 tane, her zincirin içine bir tane 36 tane ilmek yapıp geleceğim arkadaşlar. Her ilmeği zincirin içindeki her zincirin bir tanesine bir tane sık iğne. Bu şekilde ilmek belirleyicimizi takalım. Ben 2 tane ördüm. 36 tane ilmek örüp gelelim. Tamamladım. Şimdi 2 sıra daha düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. 36 ilmeğimizi 2 sıra daha örüp gelelim. 3. sıramı da tamamladım. 4. sıradayım. 8 tane tek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Bir tane arttırma yapıyorum. Arttırma neydi? Yani çift. Aynı deliğin içine 2 tane sık iğne. 8 tek bir arttırma olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum ve sıra sonunda toplamda 40 tane ilmeğim olacak. Tamamlayalım ve gelelim. 40 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi 5, 6 ve 7 yani 3 sıra düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. 3 sıra 40 tane ilmeğimizi düz bir şekilde örelim ve gelelim. 8. sıradayım. 9 tane tek örüyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yine bir tane arttırma yapıyorum. 9 tek bir arttırmayı sıra sonuna kadar devam ediyorum ve sıra sonunda toplamda 44 tane ilmeğim olacak. Tamamlayalım gelelim. Şimdi 9, 10, 11 yani toplamda yine 3 sıra düz bir şekilde 44 tane ilmeğimiz var. Düz bir şekilde 3 sıra örelim ve gelelim. 12. sıradayız. Şimdi 10 tane tek örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Bir tane çift yapıyoruz. Yani 10 tek bir çift olarak devam ediyoruz ve 48 tane ilmeğimiz olacak sıra sonunda. Tamamlayalım gelelim. Şimdi 13, 14, 15 yani yine 3 sıra 48 tane ilmeğimiz var. 3 sıra daha düz örüp geliyoruz. 16. sıradayım. 11 tane tek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane tekim ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum yine. Sıra sonuna kadar 11 tek bir arttırmayı devam ediyorum ve toplamda 52 tane ilmeğim olacak. Tamamlayalım gelelim. 17. sıradan 23. sıraya kadar yani toplamda 7 sıra 52 tane ilmeğimiz var. 7 sıra düz bir şekilde elbisemizi uzatalım ve gelelim. 24. sıradayım.
12 tane tek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Bir tane yine arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar 12 tek bir arttırma olarak devam ediyorum ve sıra sonunda toplamda 56 tane sık iğnem olacak. Tamamlayalım, gelelim. 25'ten 28'e kadar, yani toplamda 4 sıra daha düz bir şekilde örüyoruz. 56 tane ilmeğimiz var. 4 sıra daha örelim ve gelelim. Şimdi 29. sıradayız. Sadece öndeki halkaları çalışacağız. Yani arkadaşlar sadece şu öndeki ilmekleri alacağız. Arkadakileri değil, öndekileri. Bakın şu öndekileri, sadece öndekileri çalışıyoruz. Arkadakileri değil arkadaşlar. 2 tane zincirle başlıyorum. 1, 2. İlmek alıyorum. Şimdi birit yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane ilmek aldım. Bir tane geçirdim. Bir tane daha ve bir tane daha. Tekrar ilmek aldım. Bu şekilde 3 tane tek yapacağız. İlmek aldım, geçirdim, ikisini geçirdim, sonra tekrar geçirdim. İlmek aldı, 3 tane. Zincirle birlikte 3 tane oluyor. Şimdi dördüncü deliğimize çift yapıyoruz. Aynı şekilde çift. Tekrar anlatıyorum. İlmeğimi aldım. Birini geçirdim. Sonra ikisini geçirdim. Sonra üçüncüsünü geçirdim. Aynı deliğe tekrar yapıyorum. Bir tane aldım, geçirdim. İkisini geçirdim ve üçünü geçirdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 tek bir çift olarak devam ediyoruz. Şöyle anlamanız için yavaş yavaş gösteriyorum arkadaşlar. 2 oldu. Üçüncü biritim ve çift yapıyorum. Aynı deliğe tekrar bakın. Yine 3 tane yapıyorum. Tek geçirecektim. Çift geçti, tek. Sonra çift, sonra çift olarak bir oldu. Bu ikinci. Bu da üçüncü. Şimdi çiftimi yapıyorum.
Bu şekilde 3 tek bir çift olarak biritimizi tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar 70 tane ilmeğimiz olacak. Sadece öndeki halkaları çalışıyoruz arkadaşlar. Sadece öndeki halkalarla. Şimdi öndeki halkaları çalışmıştık arkadaşlar. Artık bu renkle işim bitti. Bunu birleştirip buradan kesiyorum ve içeriye doğru yok ediyorum ipimi. Yok etme işlemini sonra devam edeceğim diğer iple birlikte. Şöyle. Şimdi lacivert rengimiz vardı. Bu renge geçiyoruz. Az önce öndekileri örmüştük. Bakın arkadaşlar, arkadaki ilmeklerimiz duruyor. Arkadaki ilmeklerimiz burada duruyor. Şimdi arkadaki ilmeklerden başlayarak tüm ilmeklerimizi birit olarak öreceğiz. İki tane zincirle başlıyorum. 1 ve 2. Bıraktığımız arkadaki ilmekleri örüyoruz. İlmek aldım. Hemen onun yanındakinden devam ediyorum. Aynı şekilde yine ilmeğimi geçirip tek geçirdim. Sonra ikisini geçirip sonra tekini geçirdim. Daha da uzun çekersek arkadaşlar daha iyi olacak. Elbisenin altından şöyle gözükmesi gerekiyor. Daha uzun çekmeye çalışalım. Tekrar hemen yanındakinden devam ediyorum. Mümkün olduğunca uzun bir şekilde uzatalım. Tekrar diğerinden bu şekilde sıranın sonuna kadar örelim.
Ben şimdi burayı sökeceğim arkadaşlar. Daha uzatmaya çalışacağım. Biraz daha uzun olursa şuradan gözüken mesafe daha hoş olacak. Ne kadar uzun uzun çekersek o kadar daha güzel olacak. Bütün sırayı bu şekilde tamamlayalım ve gelelim. Son sıramızdayız. Bundan sonra ipimi de keseceğim arkadaşlar. Bir sıra sık iğne olarak tüm sırayı örüyorum. Dilerseniz çiçek gibi de yapabiliriz. Yani iki zincir, bir tane batarak bir, iki zincir, size kalmış. Nasıl bitirmek istiyorsanız, isterseniz direkt de bitirebilirsiniz elbise boyunu. Bu şekilde tamamlıyorum ve elbisemizin boy kısmı bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Bir dahaki videoda elbisemize ve bebeğimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.